Selamlar değerli arkadaşlar. Şöyle bir gözlerime bakar mısınız lütfen? Lütfen ama bir bakın. Ha, gözlükten göremiyorsunuz. Yok. Tamam, gözlerim güzeldir benim. Şimdi gözlerime niye bakıyorsunuz? Size tavşan kanı çay eşliğinde gelmekte olan yıkımdan bahsedeceğim. Bahsedeceğim konuların başında Türkiye'nin dış borcu. Dış borcu ne kadar? Söylendiği gibi 450 milyar dolar mı? Onun biraz detaylarını anlatacağım size. Arkadaşlar dikkatlice, yani vakti olan dinlesin. Kötü bir şey söylemeyeceğim. Şimdi söylentiye göre Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dış borcu 400'e, rakamlar yuvarlak arkadaşlar, 445 olabilir, 475 olabilir, 480 olabilir. Takılmayın. Kabaca rakamları söylüyorum size. Kolay anlaşılsın diye. Şimdi 450 milyar aşağı yukarı dış borçtan bahsediyor akp. Ve bütün çeteleyi de buna göre tutuyor. Halka buna göre anlatıyor. Oysa durum böyle değil. Şimdi dış borç bana göre arkadaşlar, bana göre tarifini yapacağım size şimdi. Ben vatandaş olarak ne anlıyorum dış borçtan? Yerli ve milli para ile ödemesi yapılacak olan paraya iç borç diyoruz. Tencere, tava verebiliyorsanız vatandaşa bunun adı iç borçtur. Ama başka bir ülkenin parası cinsinden değerini kendi ülkende belirleyemediğin, basamadığın para, emtia ile verdiğin, ödediğin paralara biz dış borç diyoruz. Yani nedir örneğin? Amerikan dolarına endeksli ödenecek, endeksli ödenecek. Euro'ya endeksli ödenecek. Yani euro ne kadarsa o kadar ödenecek vakti geldiğinde. Bunun adı dış borçtur arkadaşlar. Çünkü kendin belirleyemiyorsun. Şimdi size bir takım rakamlar önünüze koyacağım, söyleyeceğim. Dikkatle dinleyin. Tehlikenin farkına varın. Dış borcumuz 150 milyar, 450 milyar dolar.
Bu yap, işlet, hüplet, pardon devret şirketlerinin yaklaşık borcu arkadaşlar karlarıyla beraber 150 milyar dolar yaklaşık olarak. Şimdi bu yap, işlet, hüplet, pardon devlet, devret sisteminde kendi karlarıyla beraber ödemeler dolara endeksli. Amerika'nın bastığı dolara endeksli, dolarla beraber yükseliyor, dolar bazlı. Yani paranın değerinin düşmesi söz konusu değil. Dolar bazında da faizi var. Yani şimdi bu sene mesela köprülere zam yapılacak. Millete ne kadar yansıyacak önemli değil. Ama bu yap işlet hüplet pardon devletçi şirketlerin paralarına %10 Amerikan doları değerinde ilave zam yapılacak. Yani 150 milyar dolar %10 daha gelecek. 15 milyar dolar daha artacak. 160 milyar dolar olacak. 165 milyar dolar olacak arkadaşlar. Ki yani 170 milyar dolara dayanacak. 20 milyarlık bir ilave maliyet gelecek. Anladınız mı? Doların yükselmesiyle alakası yok. Amerika'daki enflasyon kadar ilave zam yapacağız. İkinci konu 150 milyar dolar buradan, 170 milyar dolar buradan yazıyoruz. İkinci konu Merkez Bankamızın bütçesi yani rezervi, gerçek rezervi sıfır olabilir ama değil. Eksi 70 milyar dolara dayandı arkadaşlar. Eksi 70 milyar dolar. Peki Euro bondları saymıyorum. İç borçlanmada kullanılan. Bu kur korumalı, kul korumalı bir sistemimiz vardı. Burada ne kadar oldu? Böbürlene böbürlene ağızlarını köpürte köpürte anlatıyorlar. 80 milyar dolar arkadaşlar. 80 milyar dolar. Ne yaptı? Eksi 70 artı 80, 8, 7, 15. 150 milyar dolar da buradan koyun. Etti mi 750 milyar dolar değerli arkadaşlar? 750 milyar dolar dış borç. Bu varlık fonu diye bir şey yaptılar. Şey diyorum, ne olduğunu bilmiyoruz çünkü herhangi bir açıklama, herhangi bir bilgimiz yok. Bu varlık fonunda ne olduğunu bilmiyoruz. Ne kadar borçlandığımızı bilmiyoruz. Üstü kapalı olduğu için. Yani varlık fonuyla beraber bizim şu anda dış borcumuz 800 milyar dolara dayandı arkadaşlar.
800 milyar dolar dolara, dış paraya endeksli, yabancı paraya endeksli. Ödenmediğinde ise çoğunda İngiliz mahkemeleri, İsviçre mahkemeleri, Fransa mahkemeleri, genelde İngiliz. İngiliz mahkemeleri devreye girecek, söke söke alınacak. Şöyle diyebilirsiniz. Ya kardeşim Türkiye'de borçta, Türkiye'de yaşayanlardan işte kur korumalı Türklere verilen borçlar falan fıstık. Osmanlı da zaten tebaasından alırdı dış borcu. Arkadaşlar öyle yani illa dışarıdan gelmesine gerek yok. Dolayısıyla 800 milyar dolarlık bir yabancı para cinsinden, bu benim bildiğim ama görünen, ben her şeyi göremiyorum, her şeyi bilmiyorum. Bu benim bildiğim kadarı. Daha fazlası vardır, eksiği yoktur. Daha fazlası vardır, emin olun. Dolayısıyla benim bildiğim kadarıyla şu an 800 milyar dolar. Gayri safi milli hasılamız 700 milyar dolar. Dolayısıyla da arkadaşlar vahim bir sıkıntıya doğru gidiyoruz. Yani bu şöyle bir şey, şimdi biz bunları anlatınca şöyle diyorlar. Ya kardeşim siz de kaç yıldır kriz çığırtkanlığı yapıyorsunuz, kriz edebiyatı yapıyorsunuz, hiçbir şey olmuyor. Öyle değil işte. Geri öteliyorlar. Şiddeti çok olacak arkadaşlar. Yıkım geliyor. Bakın emin olun yıkım geliyor. Şimdi geçen sene bir bütçe yaptılar. 200 milyar dolarlık. Bu bütçeyi çıkarana kadar 120 milyar dolara düştü. Sonra biraz daha toplandı. 1.8 trilyonluk bir bütçe yaptılar. Enflasyon işte 1'e 3, yaklaşık 1'e 2 katladılar şeyi, yeni bütçeyi. 450-480 milyar dolarlık bir milyar liralık bir bütçe daha yaptılar bu sene. Ya bu mümkün olmayan bir bütçe. Yani mümkün değil. İhtiyaçları olan bütçe 6,5 trilyon lira arkadaşlar. 6,5 trilyon liralık bütçeye ihtiyaçları var. 4,8 trilyon değil. Dolayısıyla da bu da kadük bir bütçe yaptılar. Bu EYT'liler, efendim asgari ücrette şimdi ya ben gerçi çok ciddi bir zam beklemiyorum. Yani herkes şöyle zannediyor. Ya bir seçime gidiyoruz. AK Parti çok ciddi bir zam yapacak asgari ücrete. Seçime giderken yapmak zorundalar emeklilere falan diye. Yok, ben öyle bir şey beklemiyorum arkadaşlar.
Asgari ücrete yani düşük bir zam yapılacak. Temmuz'da yapılmak üzere ötelenecek. Seçim olmayacak çünkü seçimler erteleneceği için öyle bir dertleri yok. Dolayısıyla çok bu kur korumalının yükü de dahil edildiğinde elektrik ve doğalgazdaki sübvanseler gerçekten sübvanse ediyorlar orada. Çünkü elektriğin şu andaki maliyeti, ortalama maliyeti perakende evlere taşınabilir maliyeti 6,5-7 lira ama bize 2 liradan satıyorlar. Yaklaşık rakamları söylüyorum yine. Dolayısıyla da hani sanayiye 4 liradan satıyorlar falan fıstık. Ciddi bir sübvanse var orada. Dolayısıyla buralardan gelecek yüklerle beraber 6,5 trilyonluk bir bütçeye ihtiyaçları var. Ama bunu şu anda göremiyorlar. Yani neye göre vergi artıracaklar? Yine biz Mayıs, Haziran aylarında ek bir bütçeye ihtiyaç duyacağız arkadaşlar. Muhtemelen. Yani Mayıs gibi biter bütçe. Haziran, Temmuz gibi ilave ek bütçeyle yola devam ederiz. Yani karşımızda ne 1994 krizi, çünkü bu krizlerin ikisinde de 94'te de 2002'de de ihtiyaç akçesine bile dokunulmamıştı. Yani devlet parçalanmamıştı, yıpratılmamıştı. Tamam, bir takım zorluklar vardı, işte cari dengeler bozulmuştu, bankacılık sistemi bozulmuştu falan fıstık. Ama dediğim gibi bu kadar, bunun yarısı kadar bile kötü değilken karşılaştığımız sıkıntı. Bir de şöyle düşünün. Türkiye'de yaklaşık işte dönem dönem 220 ile 250 milyar dolar arası döviz hesabı var. Parasını dövizde tutan adamlar var. Bunlar babalar, işi bilen adamlar. Şimdi bir yıldır hiç paraları değer kazanmamış. Dolar bazında %10'da dolarları düşmüş, zarar etmişler. Şimdi siz bu adamların zarar edeceğini mi düşünüyorsunuz? Düşünmeyin. Yani eli kulağında dolar 2,5 katına kadar yükselebilir. Yani 50-60 liralara kadar çıkabilir. Öyle bir tehlikeyle burun burunayız. Ne zaman olacak? İşte Devlet Bahçeli hır çıkarabilir. Başka bir şey olur. Yani AKP'den birkaç vekil istifa edebilir. Bir şey olur. Bir şey bu bardağa son damlayı atar ve biz bu sıkıntıyla burun buruna kalırız. Yakın, kısa vadede beklediğim sıkıntı ise uyarıdır. Bu şey var ya arkadaşlar, bankalarla yaptıkları geçen yıl 21 Aralık'ta bir anlaşmaya gittiler. Bankaları işte rahatlattılar. Siz de dolar almayın dediler. Yani unutmayın, vatandaşın aldığı 50-100 dolarla dolar yükselmiyor. Bankalar almaya başladığında yükseliyor.
Dolayısıyla da bu bankalar hır çıkarabilirler. Çünkü %10'la 12 ile devlet bunlara borçlanma senetleri bırakıyor. Bunu artık kabul etmeyeceklerini düşünüyorum. Hır çıkarabilirler, bahane bulurlar diye tahmin ediyorum. Geçen ay İş Bankası Genel Müdürü çok doğru uyarılarda da bulundu, uyarıyı da yaptı. Böyle bir kriz konuyu patlatabilir. Bir de Rusya-Avrupa barış dönemi başladı. O Türkiye'ye kısmen gelen karanlık ya da aydınlık hangi para olursa olsun o paraların tekrar Rusya'ya ve Avrupa'ya doğru yönelmesi söz konusu olabilir Aralık ayının içinde. Bu durumda da dolar krizimiz baş gösterebilir. 20-30 milyar dolar çekerlerse bir anda sıkıntı olabilir. Başka bir sıkıntımız daha var. İhracat diye şatafat yaptıkları konu. Çin şu anda olağanüstü fiyatlar vermeye başladı. Navlun fiyatları düşmeye başladı. Baz etkisi, emtia fiyatları ve Türkiye'deki doların artmasından kaynaklı yüksek görünen ihracat rakamları da şimdi düşerek devam edecek, azalarak devam edecek gibi gözüküyor. Bu da görünümü negatife çevirebilir. Böyle kısa vade balonlar bekliyorum. Bekliyorum derken yani la olsun diye beklemiyorum. Olabilirin altını çiziyorum sadece. Bu tarz tehlikeler var. Onların altını çiziyorum. Rusya ile barış görüşmeleri başladı. İşte kısmen de Türkiye'de yapılıyor. Amerika, Rusya, Almanya görüşüyorlar. Bu konu yeni yıla girmeden düzlüğe çıkacak. 15-16 Kasım işaret etmiştim. Aynen de dediğim gibi oldu. Açıklandı barış görüşmeleri. Amerika görüşüyoruz dedi. Bu Endonezya'daki G20 zirvesinde de bir takım kararlar alındı. Gıda ve küresel ısınma ile ilgili anlaşmalar yapıldı. Bu dijital para ile ilgili de bir takım çalışmalar açıklandı. Yani 2023'e normal girmeyeceğiz. Birçok konu farklı olacak. Bakacağız, izleyeceğiz, göreceğiz. Ancak ciddi bir yıkım bizi bekliyor arkadaşlar. Umarım hafif atlatırız. Saygılar sunuyorum.